Hoş geldiniz. Bugünkü videomda Galatasaray Bayern Münih maçından birkaç ayrıntıyı sizlere sunmak ve Kerem Aktürkoğlu'na yönelik son dönemde lince varan hakaretlerin Galatasaray'a getireceği zararlardan bahsetmek istiyorum. Bakış açınıza bir nebze de olsa katkı sunacağına inanıyorum. Tekrar hoş geldiniz. Öncelikle Bayern Münih karşısında ortaya konan oyun ve baskılı futbol herhalde en iyimser, en ümitli olanımızın bile hayallerinin ötesine geçti diyebiliriz. Yani bilhassa ilk bir saatlik altmış altmış beş dakikalık zaman diliminde öyle yoğun, öyle bunaltıcı ve boğucu bir baskıyla oynadı ki Galatasaray. Yani Bayern Münih gibi bir devin sahasına hapsolduğunu, çaresiz kaldığını, hatta ve hatta taçlarda, faullerde oyunu biraz tempoyu düşürmek, sakinleştirmek için zaman geçirdiğini gördük. Bu her ne kadar sonuca, e, puan tablosuna yansımamış olsa da Galatasaray için muazzam bir kazanım diye düşünüyorum. Okan Buruk ve öğrencilerinin teşekkürü hak ettiğine inanıyorum. Saygıyı ve teşekkürü hak ediyorlar. Bu video vasıtasıyla da en azından ben e, kişisel olarak teşekkürümü ileteyim hocaya ve e, sahada emek veren tüm oyunculara. Galatasaray doksanların sonunda iki binlerin başında olduğu gibi tekrar bir oyun karakteri kazanıyor, oyun geleneği kazanıyor. E, baskılı futbolla en güçlü takımların bile e, pasla çıkışlarının nasıl engellenebileceğini gösteriyor. Takım boyunun, savunmanın öne çıkması ve takım boyunun kısalmasıyla e, rakibi yarı sahasında nasıl hapsedebileceğinin en güzel örneklerini veriyor. Özellikle Davinson transferinden ve Kaan'ın altı numarada oynamasından sonra Torreira öne geçiyor, öne e, baskıya gidiyor. Kerem e, elinden geleni yapıyor. E, Davinson ve Kaan sayesinde e, Abdülkerim de öne çıkışıyla takımın boyu iyice kısalıyor ve e, rakip yarı sahası e, kendileri için bir hapse dönüşüyor adeta. Bunun, bu kazanımın değerinin farkına varmak gerekiyor. E, Galatasaray, evet goller kaçıyor, üretilen pozisyonlar bir türlü sonuca yansımıyor ama elbet bir maçta e, bu kaçırılan basit goller sonuca yansıyacak ve e, bu presli futbolun, baskılı futbol anlayışının e, Avrupa çapında ne büyük getirileri olduğunu göreceğiz diye inanıyorum. Şimdi e, Bayern Münih karşısında e, tek bir hayal kırıklığım oldu. Oyuncu değişikliklerini, teknik taktiği dışarıda bırakacak olursak. O da son yirmi dakika içerisinde Bayern Münih iki bir öne geçtikten sonra hem tribün, atmosfer tamamen yumuşadı ve e, Galatasaray taraftarı maçtan koptu. Hem de oyun içerisinde E, oyuncuların e, disiplinden uzaklaştığını, oyun disiplininden uzaklaştığını, bir çöküş yaşadığını, moral olarak e, kendilerini sıfırladığını gördük. Halbuki bu çok gereksizdi. Evet, Galatasaray müthiş baskısına rağmen bir türlü o istediği skor avantajını elde edemedi. Evet, futbolun içinde bunlar var, olabilir ama e, bu son yirmi dakikayı bir karamsarlık olarak yansımamalıydı. Çünkü Galatasaray'ın bundan önceki Avrupa maçlarına baktığımızda son dört müsabakada son on beş yirmi dakikalık zaman dilimlerinde sürekli gol ürettiğini gör- görüyoruz. Bunu biliyoruz. İlk ve ikinci Molde maçlarında birer tane, Kopenhag maçında iki tane, Manchester United maçında iki kere Galatasaray'ın gol bulduğunu, yani son yirmi dakikalar içerisinde toplamda altı gole imza attığını görüyoruz. Bu Avrupa için kesinlikle olağanüstü bir istatistik. Bunu ne yazık ki göz ardı ettik. Moral bozukluğu bilincimize üstün geldi ne yazık ki. Ama e, tabii ki dünyanın sonu değil, bu da bir tecrübedir. E, demin de dediğim gibi Galatasaray bir oyun karakteri kazanmışken e, bunun uzun soluklu Avrupa başarıları için çok önemli bir silah olduğuna e, inancım tam açıkçası. Bayern karşısında e, elde edilen mağlubiyet, tekrar tekrar söyleyeyim, bence moral bozmamalı. Kurallar çekildiğinde herhalde ilk üç maç sonunda Galatasaray ikinci sırada olacak deseler bunu hepimiz seve seve kabul ederdik. Yani bu arayıp da bulamadığımız türden bir şey olurdu. Ama bugün evet gördüğümüz üzere Galatasaray e, ikinci sırada ve bundan daha da önemlisi Galatasaray iyi oynuyor, baskılı oynuyor, göze hoş gelen bir futbol oynuyor. Rakiplerini çaresiz bırakabiliyor, rakiplerini sağ, yarı sahasında kilitleyebiliyor. Bu kazanımlarımız da var. Hem ikinciyiz ve hem de e, güzel futbol adına birçok e, kazanım elde ettiğimizi görüyoruz. E, şunu da belirteyim hemen. E, Galatasaray'ın gol bulurken Avrupa'da, e, bundan önceki maçlarda Bayern Münih öncesindeki süreçte golleri farklı ayaklardan, e, asistleri yine e, farklı isimlerden bulduğunu görüyoruz. Hatta bununla ilgili bir e, YouTube videosu da, kısa YouTube videosu da çekmiştim. E, Bayern maçı öncesinde bulunan altı gol ve e, gollere gollerin asistlerini yapan isimler e, farklı farklı oyunculardan oluşuyor. Bu zenginlik de e, geleceğe dair e, ümitli olmamız için e, önemli bir e, sebep. Ve e, bu konuyu bu şekilde bağlamak istiyorum. İkinci konu önemli ve hatta Galatasaray'ın önümüzdeki beş altı yılını etkileyebilecek, etkileyebilecek bir e, olumsuzluk açıkçası. Yani Kerem Aktürkoğlu gibi bir e, silah, bir oyuncu, e, bir istikrar sembolü ne yazık ki e, geçen seneden bu yana sık sık taraftarın e, öfkesini boşaltmak istediği bir hedef, bir linç hedefi haline getirdiği bir isim olarak zaman zaman e, öne, e, gözümüze çarpıyor ne yazık ki.
Manchester maçı e, düzeltiyorum, Bayern Münih maçı biter bitmez Kerem'in sosyal medya hesaplarına en olmayacak, en ağır, ağza alınmayacak hakaretlerin, bedduaların edildiğini, ailesine yönelik korkunç ithamların olduğunu görüyoruz. Yani bu okuması bile güç şeyleri e, otuzar, kırkar, ellişer yorum halinde e, bir futbolcunun kendi profilinde görmesi herhalde onun için büyük bir yıkım olsa gerek. Galatasaray bu yüzden geçen sene e, Berkan ve Yunus'u e, sık sık hedef haline getirdi bir kısım Galatasaray taraftarı ve bu oyuncular bu yaz artık e, gereken verimi veremeyeceğini düşünerek Galatasaray'dan kopmayı tercih etti, ayrılmayı tercih etti. Bu e, aslında bir kulüp için, bir kulübün geleceği için alarm zili diye düşünüyorum. Bu hoşnutsuzluğun, öfke halinin, bu sabırsızlığın Galatasaray'ın kendi değerlerine çok e, büyük zararlar verdiğini görüyoruz. Ve Berkan'la Yunus'tan sonra yeni hedefin Kerem gibi bir oyuncu olması e, bence korkunç bir durum. E, İstatistiklere baktığımızda Kerem'in son iki iki buçuk yıl içinde oynayabileceği yüz otuz dört maçın yüz otuzuna çıktığını görüyoruz. Yani böyle bir istikrar sahibi oyuncunun bu süreçte çıktığı her iki maçtan birinde ama gol ama asist bir şekilde skora katkı yapan bir oyuncunun bu şekilde değersizleştirilmesini ben anlayamıyorum. Evet, eleştirilecek noktaları elbette var. Yani özellikle çerçeveyi gördüğünde sürekli doksan dediğimiz sağ üst ve sağ sol üst köşelere vurmak istemesi ya da tavanı, kalenin tavan diye tabir edebileceğimiz kısmını tercih etmesi çok gol kaçırmasına, hedefi tutturamamasına yol açıyor. Bu eleştiri konusu edilebilir ama bunu bir linç haline çevirmek, üçüncü kez Galatasaray'ın kendi oyuncusuna Galatasaray taraftarı tarafından bu denli şiddetli biçimde linç edilmesi ni benim aklım almıyor. Ve şunu düşünelim, bir altyapı oyuncusu bu ortamda bu, e, oyuncuların bu kadar yerin kolay yerin dibine sokulduğu, statta bu kadar kolay yuhalandığı bir ortamda bir altyapı oyuncusu yakın gelecekte Galatasaray'a nasıl katkı verecek? Bunu bir düşünmemiz gerekiyor. Ba- e, baskı karşısında doğaldır ki çok genç bir oyuncu dağılabilir. E, bu tahammülsüzlük sürerse genç bir Galatasaray oyuncusu e, yakın gelecekte o sahaya çıktığında nasıl yüzde yüzüyle oynayacak, nasıl sağlıklı karar verebilecek? Bunu bir düşünmemiz gerekiyor. Önümüzdeki dönemde parlaması muhtemel bir Türk oyuncu, bir yerli oyuncu bu tahammülsüz, bu e, moral bozucu linç ortamına gelir mi? Galatasaray'ı e, bu yüzden e, Galatasaray'dan uzak e, kalmaz mı? Bütün bunları düşünmemiz gerekiyor ki bence bu e, sağlıksız ortam de- devam ederse yakın gelecekte ben yerli oyuncuların da Galatasaray'ı tercih etmeyebileceğini düşünüyorum. Sırf bu yüzden. Çünkü ben e, Bir gazeteci olarak da duyuyorum, biliyorum ki yerli oyuncular hakikaten ve yerli oyuncuların aileleri de hakikaten oluşan bu e, nahoş ortamdan son derece mutsuzlar. Yani evet, futbolcu tabii ki eleştiriye, hatta eleştirinin sınırlarının zorlanmasına da katlanmalı ama bunu eleştiri olarak nitelemek çok zor. Galatasaray'daki sabırsızlığın bir e, cinnet haline dönüşmesi, e, düş- üzerinde düşünülmesi gereken bir konu ve yakın zamanda bu ortamın çok daha fazla oyuncuyu da Galatasaray'dan koparabilme tehlikesi var. E, bunu da e, etraflıca hem kulübün hem taraftarın e, düşünmesi, çareler e, aranmaya çalışması gerekiyor. Bunu da bundan da bahsetmek istedim bu videomda. E, eleştiriye evet, hakarete hayır diyerek e, bağlamak istiyorum. Beni dinlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Tekrar dediğim gibi bence ümitsiz olacak hiçbir şey yok. Manchester maçında Galatasaray'ın kilidi açacağına olan inancım çok yüksek. Avrupa'da sadece bu sene değil, gelecek seneler içinde Galatasaray e, altyapıyı sağlam kurdu. Yani yapının temelini sağlam attı, maya tuttu ve bunun devamının da geleceğini düşünüyorum.